Bolkar Dağları'na kadar uzanan üç bin metre yüksekte bir alan Dümbelek Düzü. Yörüklerin çadırlarda yaşadığı, hayvanlarını otlattığı, kendine has değerlerini sürdürdüğü bu yer, ağaç bakımından yoksul olmasına karşın çok çeşitli otsu bitkilerle kaplı. Tepeden bakıldığında görülen düzlük alandaki toprakta, buralardan geçip gidenlerin izleri hala duruyor. Mesafelerin uzak, insanların yakın olduğu bir diyar Dümbelek Düzü.